Hoş geldin. Bugün finansal durumumuzla ilgili belki de en çok göz ardı ettiğimiz şeye odaklanıyoruz: zihnimiz. Kaynağımız Para Enerjidir kanalından bir Bob Proctor videosu. Proctor'a göre neden bazıları sürekli didinip duruyor ama hep borç içinde, bazıları ise sanki parayı çekiyor? Proctor diyor ki olay ne kadar çalıştığında değil, hangi frekansta olduğunda. Bu frekans lafı biraz e, soyut kaçıyor sanki başta. Nedir bu tam olarak?
Şöyle açıklıyor Proctor, parayı bir enerji türü gibi düşün ve diyor ki onu hayatına çekmek istiyorsan onunla aynı frekansta, yani uyumlu bir enerji seviyesinde olman lazım.
Hmm.
Eğer sürekli yokluk, borç, kaygı gibi duygularla yaşıyorsan aslında yaydığın enerji bu. Evren de, yani hayat da sana bunun benzerini geri veriyor. Kazansan bile para sanki gidiyor bir yerlere.
Yani sürekli paranın olmadığını düşünmek parayı daha da itmek mi demek oluyor?
Aynen öyle. Sadece istemekle olmuyor yani.
İstiyorum demek yetmiyor.
Yetmiyor. O isteğin gerçekleşmiş halinin duygusal ve zihinsel enerjisine, frekansına kendini ayarlaman lazım diyor Proctor. Sürekli bir endişe, bir kıtlık hissi varken bolluk beklemek e, biraz zor. Bu davranışlarına bile yansıyor. Belki fırsatları göremiyorsun, belki kendine güvenin eksik kalıyor pazarlıkta.
Peki bu kıtlık frekansı dediğimiz şey nereden geliyor bu bize? Doğuştan mı böyleyiz?
Proctor burada paradigma kavramına dikkat çekiyor. Bu çok kilit.
Paradigma.
Eğer sürekli yokluk, borç, kaygı gibi duygularla yaşıyorsan aslında yaydığın enerji bu. Evren de yani hayat da sana bunun benzerini geri veriyor. Kazansan bile para sanki gidiyor bir yerlere.
Yani sürekli paranın olmadığını düşünmek parayı daha da itmek mi demek oluyor?
Aynen öyle. Sadece istemekle olmuyor yani.
İstiyorum demek yetmiyor.
Yetmiyor. O isteğin gerçekleşmiş halinin duygusal ve zihinsel enerjisine, frekansına kendini ayarlaman lazım diyor Proctor. Sürekli bir endişe, bir kıtlık hissi varken bolluk beklemek eee, biraz zor. Bu davranışlarına bile yansıyor. Belki fırsatları göremiyorsun, belki kendine güvenin eksik kalıyor pazarlıkta.
Peki bu kıtlık frekansı dediğimiz şey nereden geliyor bu bize? Doğuştan mı böyleyiz?
Proctor burada paradigma kavramına dikkat çekiyor. Bu çok kilit.
Paradigma.
Evet, bunlar bizim derinlere işlemiş inanç kalıplarımız, özellikle çocuklukta hani yedi yaşına kadar filan bilinçaltımıza kazınıyor. Para ağaçta yetişmez, zenginler şöyledir, böyledir, çok para harcama, aileden, çevreden duyduklarımız.
Hı hı.
Ve biz farkında bile olmadan bugünkü finansal kararlarımızı, hatta ne kadar kazanabileceğimize dair o içsel sınırlarımızı belirliyorlar.
Anladım. Yani görünmez bir cam tavan gibi mi bu paradigmalar?
Tam olarak öyle. Bir tür finansal termostat gibi çalışıyor. Bilinçaltın seni diyelim ki ayda X lira kazanmaya ayarlamışsa, bunun üstüne çıktığında, mesela bir ikramiye çıktığı, miras kaldığı ya da işte kaynakta bahsedilen o dava kazanan kadın gibi, bir şekilde o parayı ya kaybediyorsun ya da hızla harcıyorsun.
Evet, evet.
Çünkü zihin hala eski aza ayarlı.
Mike Tyson örneği de vardı sanırım kaynakta, değil mi?
Evet.
Büyük paralar kazanıp sonra.
Aynen. Milyonlar kazanıp sonra yine başa dönmek. Bu işte gizli bir kendini sabote etme durumu.
Bu biraz umutsuzluk verici ama. Yani bu kadar derinse bu kalıplar değiştirmek mümkün mü? Yoksa çocuklukta ne programlandıysak o mu?
İşte tam burada Proctor'ın çözümü devreye giriyor. Ve ilk başta kulağa çok e, şey basit gelebilir. Kendi iflasından sonra uygulamış bunu. Bir hedef belirlemiş, yirmi beş bin dolar kazanmak ve bunu bir karta yazmış. Sonra o kartı her gün ama her gün defalarca okumuş. Başta hiç inanmıyormuş üstelik.
Bir kart okumak sadece bu mu? Nasıl işe yarayabilir ki bu?
Sihir kartta değil tabii ki.
Hmm.
Olay, o hedefi sürekli zihninde canlı tutmakta, ona odaklanmakta ve en kritik nokta sanki çoktan olmuş gibi hissetmekte.
Hissetmek.
Evet, bu sürekli tekrar beyinde yeni bağlantılar, yeni yollar oluşturuyor. Nörobilim de bunu doğruluyor zaten. Bir de beynimizde R A S diye bir sistem var, retiküler aktivasyon sistemi.
Bir filtre gibi, sen neye odaklanırsan R A S çevrende onunla ilgili şeyleri sana fark ettiriyor.
Şey gibi mi? Hani bir araba modeli almayı düşünürsün de birden her yerde o arabayı görmeye başlarsın.
Aynen o hesap. Zihin hedefe kitlenince fırsatları, yolları, ilgili bilgileri fark etmeye başlıyor. Daha önce görmediklerini görüyorsun.
Planlama, bilgi, yatırım falan onlar ne olacak?
Proctor burada çok net, hatta biraz radikal bir şey söylüyor.
Nedir o?
Başarı diyor, yüzde doksan beş zihniyet yapısıdır, yüzde beş stratejidir.
Yüzde doksan beş mi? Bu çok yüksek bir oran.
Evet, çok iddialı. Diyor ki, en mükemmel iş planın, en sağlam finans bilgin olabilir ama eğer bilinç altında kendini o başarıya layık görmüyorsan ya da içten içe bir başarısız olacağım korkun varsa, farkında olmadan o güzelim planı baltalayacak bir şeyler yaparsın.
Hı hı.
Ertelersin, bahaneler bulursun, dikkatin dağılır.
Kendini sabote edersin yani.
Aynen öyle. Hepsi o içsel paradigmaya, o eski programa hizmet eder. O yüzden diyor, kalıcı değişim istiyorsan işe içeriden başlamalısın. Önce zihin, sonra strateji.
Anladım. Çok netleşti şimdi. Özetlersek bu kaynağa göre finansal durumumuzu ya da aslında hayatımızın herhangi bir alanını düzeltmek istiyorsak sadece dış koşulları değiştirmeye çalışmak ya da daha fazla çabalamak yerine ilk önce içimize dönüp bakmamız gerekiyor. İnançlarımız ne? Düşünce kalıplarımız ne? Genel olarak yaydığımız o enerji veya frekans nasıl? Çünkü ne düşünüyorsak biraz da ona dönüşüyoruz anlaşılan.
Kesinlikle. Düşüncelerimiz kaderimizi şekillendiriyor bir bakıma. Ve belki üzerine düşünmek için son bir soru bırakalım dinleyicilerimize. Bu bahsettiğimiz içsel frekans ve paradigma değişimi sadece banka hesabımızı mı etkiler sizce? Yoksa aynı zihinsel dönüşüm sağlığımızı, ilişkilerimizi, yaratıcılığımızı, genel mutluluğumuzu da bambaşka bir seviyeye taşıyabilir mi?
Hmm.
İç dünyanızda yapacağınız bilinçli bir ince ayar, dış dünyanızda ne gibi kapılar açabilir acaba? Bunu bir düşünün derim. Seçim sizin elinizde.